Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün neredeyiz? Bugün de çok süper bir yere doğru gidiyoruz. Bakalım. Tabii her taraf yeşillik olduğu için içinde yürümek biraz zor ve tehlikeli oluyor dostlar. Nereye gidiyoruz? Burada bir tane Aslanbaşı işareti var dostlar. Onu sizlere göstermeye çalışacağım. Hemen şu tepede arkadaşlar. Şöyle bir etrafını görün. Şimdi bu Aslanbaşı kaya işaretine doğru gidiyoruz. Arkadaşlar tabi normalde baktığınızda bir aslanbaşı gibi ama birazcık deve define işaretine de benziyor. Birlikte bakacağız. Şöyle bir yukarı doğru çıkmaya çalışalım. Hemen karşımızda. Tabi burada baktığımız zaman açı olarak pek gözükmüyor ama şimdi yandan baktığımız zaman ne demek istediğimi daha çok iyi görürsünüz, anlarsınız arkadaşlar. Şöyle dağların tepesinde de çok değişik çiçekler var. Onları da görmeden geçmeyelim. Evet.
Biraz da hava dolu, yağmurlu gibi ama burayı göreceğiz. Bakın arkadaşlar, hemen karşımızda. Birazcık yoruldum da epey çıkarken. Nasıl görebiliriz net? Şöyle bir, evet, tam karşımızda şöyle bir manzarası var. Müthiş bir yer. Güzelim. Yabancı çiçekleri de görün. Bunlar hep yaban. Evet. Ve en güzel işaretimiz. Arkadaşlar buna Aslanbaşı define kayası diyorlar ama normalde baktığımızda ben bir defenin başına benzettim. Artık hangisi doğru hangisi yanlış bilemiyorum. O kadar da güzel gözüküyor ki şöyle bir dikkatlice bakın. Tabii bunun altında yanına yöresine de bakacağız birlikte. Baktığı yönde hemen şu ön taraf o kadar güzel bir yere bakıyor ki müthiş bir yer. Şu karşıda büyük bir tümsek var. Direkt oraya bakıyor artık. Orada da hafif bir tepe var. Artık bu Aslanbaşı veya da devebaşı o tarafa baktığına göre orada bir şey isim var diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir etrafında gezelim. Yakından bakalım. Altında da bir giriş gibi var. Artık burası açılmış gibi arkadaşlar. Hemen bu Aslan Kayası'nın altında şöyle bir giriş var arkadaşlar. Bakın altı açılmış. Buradan pek girilmez ama şu yan taraftan girmeye bir çalışalım.
Şu arka bölümü. Hemen arkasında da bir giriş var. Zemine doğru giden bir yol gibi. Tabi buraları boş olduğu için değişik hayvanlar da kullanmış olabilir. Çok dikkatle bakmak lazım. Ben de yavaş yavaş girmeye çalışıyorum. Önünde de çok güzel çiçekler var. Hemen önce bir etrafına bakalım. İçine girmeden bir taş atayım arkadaşlar. Çünkü ilk geldiğim yer olduğu için ne oldu belli olmaz. Herhangi bir hayvan içinden çıkabilir. Evet, taşımızı attık. Pek çıkan yok gibi. Hemen şöyle bir yer. Bayağı gidiyor dostlar tabi. Zamanla da bu dolmuştur. Çok değişik bir yer. Burası bir giriş ama şu alttaki topraklara bak bakıldığına göre burası dolmuş zamanla arkadaşlar. Çünkü buralar dönem soygunları yiyor. Şöyle her tarafını göstermeye çalışıyorum ki kaçırdığımız bir yer olmasın. Ve hemen buradan çıkalım. Şurada bir taş var. Dikkatimi çekti. Ona da şöyle bir bakalım. Bu da arka bölümü. Evet. Etrafında da çok değişik kayalar var. Ama en belirgin bu Aslanbaşı define işareti olan büyük kaya. Şöyle de güzelimsi bir manzarası var.
Evet. Yolumuza devam edelim bakalım. Çok güzel yerler tabii dostlar ama bazı tehlikeleri de olabiliyor. Bunlara da dikkat etmek lazım. Bu kadar büyük güzelliğin altında değişik tehlikeler de yatabilir. Bu gibi yerlerde yılan, çiyen veyahut da çok eskide kurulan e, tılsım denen şeylerden de olabilir dostlar. O yüzden böyle yerlere çok dikkat etmek lazım. Evet, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.